Yardım edeyim sana.
Teşekkür ederim.
Nurten Hanım? Hah, çok sağ olun, size zahmet oldu. Uğrayıp alacağım ben. Görüşürüz.
Hayırdır?
Nurten Hanım'da yedek anahtar vardı. Çilingir gelecekti. Kapının kilidini değiştirmek için yetişemem diye ondan rica etmiştim. Sağ olsun halletmiş.
Kusura bakma bir tanem ya, benim aklımdan gitti o.
Lütfen, zaten sen nelerle uğraşıyorsun. Güneş? Nereye? Tamam dur. Hadi bakalım, tamam.
Güneş nereye? Kreşe geç kalacağız.
Dila, Güneş bize bir şey gösterecek. Sonra gitseniz olur mu?
Olur iyi. Bekliyorum ben.
Ne bu bir tane? Ha, sen deden için mi diktin bunu? Çok güzel.
Çok güzel. Ben de bilmiyorum ki, ilk kez görüyorum güzelim.
Dokunma ona. Sakın.
Babamı sen öldürdün. O çiçekle.
Ne çiçeği? Ne diyorsun?
O çiçek zehirliydi biliyorum ben.
Çok sevinmiştir eminim. Teşekkür ederim. Neyin var bir tane?
Bir şey yok. Ee, güzelim. Aferin sana, çok güzel düşünmüşsün. Ama Dila'yı bekletmeyelim, tamam mı? Sen döndüğünde çiçeğine tekrar bakarız. Hadi.
Elif ne olduğunu söyler misin?
Fırat. Bu o çiçek.
Hangi çiçek?
Dila'nın bahsettiği. Annenin babanın zehirlediğini söylediği çiçek. Ben gördüm bunu, hatırlıyorum.
Sen ciddi misin?
Fırat.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.